Arkadaşlar, şimdi diğer örneğe geldik. Biliyorsunuz eşleştirme yapmıştık. Şimdi ise o hay bu hayvanların İngilizcesini yazacağız. Yani oku yazılışını. Birincide arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Çok önemli bu. Yani sınavda kesin bir tane bile soru olsa çıkar. O yüzden yıldız altına alalım bunu. Karşısına da sınavda çıkar. Şimdi arkadaşlar ee, fish'e şöyle yazacağız. Böyle yazılır. Bar, bird böyle yazılır. Biliyorsunuz bird kuş demekti. Fish de balık demekti. Köpek zaten dog. Nasıl okunuyorsa öyle yazılır. Dog. Cat de cat diye yazılır ama cat diye okunur. Duck. Duck. Du, e, duck diye yazılmaz. Burada bir tane U'm, U'muz vardı. Buna dikkat edelim. Böyle yazılır. U hariç hepsi doğru. Sheep diye. Sheep biliyorsunuz koyun. Snake. Bu arada arkadaşlar karıştırmayın. Sinek değil bu. Snake. Turtle. Bu arada tırtılla da karıştırmayın arkadaşlar. Tırtıl başka, turtle başka. Iy, arkadaşlar görmek bile istemiyorum şu onuncuyu. Neyse ama ne yapalım artık yapacağız. Mouse. Chicken. İlk başta tavşan yapalım. Haksızlık olmasın. Rabbit. Böyle yazılır. iki B ile. Bu da tavukta chicken yani chicken diye yazılır. Arkadaşlar bu kadar da beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.